Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spider-Man modu oynayacağız. Oynamayacağız. Mod göstereceğim. Hoş geldiniz. İşte Spider-Man modumuzun eşyalarını aldım. Böyle yani demir kılıç katanaya dönüşüyor bu arada. Deadpool'un zırhı var. Şöyle şunu koy. Bakın Iron Man var. Demir set Iron Man olmuş ha. Neyse. Bunlar var. Şöyle şunları koyayım öncelikle. Evet. Kaptan Amerika arkadaşlar. Giyeceğim birazdan. Spider-Man işte bu da. Bu, bu modu istiyorsanız elli like, elli like ve beş abone yok. Evet, elli like ve beş abone gelirse modu göstereceğim. Şimdi giyelim şunları. Iron Man'in şeyini almamışım. Bakın böyle yani. Hemen ayarlara gireceğim. Video şöyle. Bakın böyle görünüyor işte. Torun çekici var şöyle. Kartopu oluyor. Ve bakın ve yumurta yumurta tabancaya dönüşüyor. Kaptan Amerika, Deadpool ve Iron Man ve Spider-Man oluyor kostümlerde. Bakın en derincisi de böyle bir şey oluyor. Öyle işte demir kılıç katana oluyor söylediğim gibi. Bakın Deadpool'un zırhı. O güzelmiş ya bu. Ben çok giymezdim bunu. Oynuyordum. Arkadaşlarımla da oynadık. O yüzden biliyorum. Bakın çok güzel. Şimdi Spider-Man giyeceğiz. Şöyle dur bir saniye. Bilmiyorum ya öyle. Dur bir saniye. Hı. Şöyle değiştirelim zırhı. İşte Spider-Man. Böyle oluyor. Kaptan Amerika'nın da giyeceğiz. Şöyle giy. Böyle görünüyor işte. Bakın şöyle. Böyle. Yani böyle modumuz. Şöyle Iron Man eli oluyor yayda. Bakın.
Böyle kullanırsınız oynarsanız. elli like ve beş abone de gelir modumuz arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey fırlatıyor. Okta. Bakın normal ok ama bir saniye, oklara girelim, işte normal ok. Gördünüz. Yine atalım. Şöyle hoppa. Bir şöyle işte. Hoppala aldık. Böyle modumuz arkadaşlar. elli like beş abone de gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.